Ay çok yaşa.
Çok yaşa, üşüdü.
<laughs> Evet, şimdi Kaan abi. Evet, Bade'ne bir şey de bakayım.
Bade, biliyorsun kardeşim doğdu. Şimdi sen bu videoyu söylerken biz de kardeşimle ilgiliyorsun biliyorsun. Sen, sen aslında babaannesin ama ben sana Bade demek ve mücel iki, iki para istedim.
Peki kardeşin ne desin oğlum?
E, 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 ben Bade'mi istiyorum. Anne baba. <laughs>
Emre sen ne diyeceksin Bade'ne? Bir şey diyeceksin mi? Ne diyeceksin? De bakalım bir şey Emre.
Baba hadi kampa gidiyoruz.
Hadi Emre.
Kaç saat?
Bir şey diyeceksin Bade'ne? Hadi Bade'ne bir dil çıkar.
Baba bayağı bir şey olmuşsun. Benden değil ama. Baba artık gelebilir misin? Çanta döndürüyor beni.
Yok mu Bade'ye bir şey?
Ay. Ay. Dememiş miydim bu kamp zor?
Hadi. Bay bay Bade. Bay bay de Bade.
Goodbye. Yani bye bye demek bade.
Emre sen?
Bye bye. Baba hadi.